Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüyada kepçe görmek iyi ve güzel bir rüyadır. Rüya sahibinin ailesini ve çevresini bolluk ve bereketin saracağına işarettir. Üstelik hayatına yeni bir sayfa açacağına işaret eden rüya, kazancının artacağına ve keyifleneceğine dikkat çeker. Aynı zamanda azmi ve çalışmaları sayesinde dilediği ve istediği hayata sahip olacağına işaret eder. Günden güne artan çalışmaların rüya sahibine isteklerini getireceğine ve kariyerinde hızla yükselmesini sağlayacağına işarettir. Rüyada kepçe görmek, şansının yaver gideceğine ve kısmetinin açılacağına da işaret eder. Rüyada kepçe makinesi görmek. Rüyada kepçe makinesi görmek iyi ve güzel bir rüyadır. Rahatının yerinde olacağına ve isteklerine ulaşacağına işaret eder. Günden güne artan mutluluğun ve huzurun habercisidir. Aynı zamanda ferahlayacağına ve geçmişin yüklerini atacağına işaret eden rüya, hafifleyeceğine dikkat çeker. Rüyada kepçe kullanmak. Rüyada kepçe kullandığını görmek, zor işlerin üstesinden geleceğini işaret eder. Rüya sahibinin çalışmaları sayesinde her engeli aşacağını işarettir. Üstelik helal yoldan gelir elde eden rüya sahibinin yanlış yollardan uzak duracağına işaret eder. Aynı zamanda keyfinin yerine geleceğine işaret eden rüya, iyi niyetli ve temiz kalpli insana dikkat çeker. Rüyada kepçe ile toprak kazıdığını görmek. Rüyada kepçe ile toprak kazıdığını görmek, zor olan yoldan ilerleyeceğine ve hayatının kolaylaşacağına işaret eder. Rüya sahibinin zorlukların üstesinden geleceğine işaret eden rüya, dilediği gibi bir hayat geçireceğine işarettir.